Şimdi göklere ve yerlere hakim olan Allah Azze ve Celle bir kadının rahmine de hakimdir. Yani orada da Allah'ın dediği olur. Dilerse kısır yapar, dilerse erkek evlat verir, dilerse kız evlat verir, dilerse uzun bir dönem evlat vermez, dilerse sağlıklı evlatlar verir, dilerse hasta evlatlar verir. Neden? Ürün Allah'ın dilediğini yapar. Şimdi şu an evet senin kızın normalde yürüme yaşına gelmiş ama Allah'ın takdiri şu an yürüyemiyor. Yani yerde sürünüyor fakat şu an yürüyemiyor. Bu seni üzmesin ahi. Neden? Çünkü ürün sana ait değil. Yani o ürün komple Allah'a ait. Sana sanki şöyle söylüyor Allah Teala. Ey filan kullarım, ben size bir emanet vereceğim. Ona iyi bakın. Allah'ım nasıl bir emanet? Bir, bir yaşa kadar yürüyemeyecek. Sorun değil ki demez misin sen? Dersin tabii. Neden? Ürün sana ait değil. Ama senin kontrolünde. Sana emanet verilmiş bir ürün. O zaman sana düşen nedir? Sabırla, şükürle Allah'tan kızın için şifa beklemek. Yani adreslere gidersin, sorarsın. İşte filan doktora gidin, filan ilacı kullanın. Ama kesinlikle umudu doktora ve ilaca bağlamaman gerekir. Allah dilerse ilaçsız da te- ona e, sağlık verir. Ama Allah'ın bir sünnetullahı var. O da nedir? Ölüm dışında bütün hastalıkların çözümü vardır. Sana düşen bu işin ehlini bulabilmek. Ama Allah'a dua ederek. Hiçbir zaman Allah karşı suizan besleme. Niye benim başıma bu geldi falan deme. Neden? Yarın Allah Azze ve Celle öyle bir şifa verir ki belki bu bölgede bir koşu yarışmasından birinci olur yani. Hiç bilemezsin sen onu. O yüzden biz Allah Azze ve Celle hüsnü zan beslemeye devam edeceğiz. Bu bir imtihandır. Yani e, o kız çocuğu annesiyle imtihan olunacak, seninle imtihan olunacak. Daha doğrusu siz onlarla imtihan olacaksınız, öyle diyelim. E, ama neden başımıza geldi? Niye bu böyle oldu? Asla demeyin. Allah'ım biz razıyız deyin. Allah bir tebessüm edin böyle. Ya Rabbi sen bize böyle verdin ya, evet biz buna razıyız. Ya sağlıklı çocuklardan herkes razı olur. İş bu tür e, ne diyelim e, sağlık problemi yaşayan çocuklardan Allah, e, Allah'tan razı olmak. Allah'ım böyle bir çocuk verdin, biz bundan razıyız. Bu tembel tembel oturacağız, hiçbir yere götürmeyeceğiz anlamına gelmesin. Ama dediğim gibi gayet soğukkanlı olacaksın. E, şifayı Allah'tan umacaksın. Yüzde yüz ama Allah'tan umacaksın. Dua etmene devam edeceksin. Hepsi bu kadar. Ve şuna bil ki bu alemde sadece senin kız çocuğuna bu musibet gelmiş değil. Yani doğumundan ölüm, ölümüne kadar e, yatalak olan e, kız çocukları da var. Yani o aile e, anne baba emin ol kızının senin kızın gibi böyle emeklemesini çok arzu ederdi.
En azından kendi işini kendisi yapardı derdi. O zaman sen bu kız çocuğuna şu an gelen musibete bakarak ondan daha kötülerini sen bir gör. Allah olan hamdın artar. Eğer sen sağlıklı çocuk, sağlıklı çocuklara bakarak ya benimki işte şu an sürünüyor benim kızım, başkalarının kızı ne güzel zıplıyor, oynuyor, ip atlıyor falan kıyas yaparsan hata edersin. Şeytan bunu kullanır. Der ki Allah seni sevmiyordur. Oysa ki sevgisizlikle hiç alakası yok. Allah seni seviyor, aileni seviyor. Seni özel bir makama almış, sabır makamına almış. Orada sana imtihan ediyor. Yani kadere razı gösterecek mi, göstermeyecek mi? Razıyım de primini kabakı. Şimdi göklere